Herkese merhaba, ben Kıvanç. Ee, bildiğiniz gibi tekne yapım aşamalarımız devam ediyor. Bir süredir video çekemedim. Bir takım işlerim vardı. Ee, bu arada bir değişiklik oldu teknenin ilerleme sürecinde de. Yeni bir tekneye geçtik. Şu an onun üzerindeyiz. Ee, gösterebiliriz yeni kalıbımızı. Şu an bir önceki tekneye göre çok daha büyük bir kalıba geçtik. Ee, daha önceki devam eden tekne Baltabaş tasarımı. Sağda gördüğünüz beyaz tekneydi. Şu anda e, bu Marmaris tarafından geldi. Yeni büyük bir kalıp ve biz iki tane e, solda şu an çalışmalar devam ediyor. Şu an bir tanesi kalıp aşamasında. Bu kalıbın içindeki benim teknem olacak. E, şu anda elyaf uygulamaları devam ediyor. yedinci sekizinci katlara geldi. E, bu da çıktı. Şu an dinlencesi yapıldı. E, yakında işte üst kabuğu geniş, birazdan onu da göstereceğim. Üst, üst taraf da değişti. Ee, yeni bir tekneye geçtik. Niye bu tekneye geçtik? Bu tekne öncelikle boy olarak aşağı yukarı e, dinlencesiyle birlikte bir buçuk metre falan daha büyük bir tekne. E, ikincisi derinliği çok fazla. Hani içini görebilirsiniz. İçinde birazdan içine de gireceğim. E, ayakta durabiliyorsunuz ve neredeyse dışarıdan gözükmüyorsunuz. Çok e, derin bir derinliğe sahip. Bizim yaptığımız planlar, e, hani kız kardeşim bir çizim yaptı, e, kendisi mimar. E, bununla birlikte içeride çok rahat ikinci bir oda, e, salon, sürgülü kapılı bir salon, içeride bir oturma alanı bu teknede yapılabiliyor. Ama diğer teknede yapılamıyordu. Açık bir dizayn oluyordu. Dolayısıyla e, alt kabuğumuzu değiştirme kararı verdik. Bununla ilgili tabii sürelerimiz biraz ertelendi. Şu an etrafta görebilirsiniz, hani on civarında tekne var. E, bu teknelerin hepsi aynı dizaynda, aynı tasarıma sahip. E, bizim yaptığımız üst kabuk bir farklılık olacak ama aynı zamanda altı da değiştirerek daha farklı bir dizayn yaptık. Şimdi size biraz e, içini göstereceğim. Ama içine girmeden önce hani dizayn olarak ne yapacağımızı da bahsedeyim. Teknenin burun kısmına gördüğünüzde burunda sağ ve sol kısma içeriden camlar açacağız. Yani teknenin ana gövdesine sağ sol camlar açacağız. Kameradakiler de ayrı. Alt kısmını çok aydınlık yapacağız. İçeride derin bir çukur görüyorsunuz. E, bu motor yataklarının ve motorun geleceği kısım olacak. Bunun hemen arkasında sol tarafta bir oda, sağ tarafta tuvalet, baş tarafta da master kabin olacak. E, güvertenin altını da çok verimli olarak kullanmak istiyoruz. Güvertenin altında da pek çok yer kalacak. Şimdilik bu kadar. Birazdan tekneyi dışarıdan da göstereyim. Ondan sonra da e, kalıbımız ne durumda ondan bahsedeceğim. Teknenin sağımda e, kalıptan çıkmış hali, solumda da kalıpta olan versiyonu var. Teknenin tam ebatı sekiz altmış, e, en geniş yeri de üç metre civarında. Bunun üzerine bir buçuk metrelikte e, dinlence geldiğinde yaklaşık on metreye yaklaşıyor. Şimdi bu kalıp diğer kalıplara göre çok fazla temiz çıkmadı düşündüğümüz gibi. Onun için teknenin dışına e, çok güzel bir boya yapılacak. Boya yoklaması hazırlığı yapıldı.
Bu tekne lacivert olacak, benim teknem gri olacak. Aşağı yukarı on iki on üç kat elyaf çalışması içeride devam ediyor. Elyaftan çıktıktan sonra macun yoklamaları yapılacak ve e, dinlence de zaten yanları kapandığı için macun oluyor ve boya olacak. Kalıptan da biraz bahsedeyim. Yani kalıp aşamasından bahsedeyim. Şimdi kalıbın içi aslında iki parça, sağ ve sol. Bu sağ ve sol parça iskeletin içinde, yani taşıyıcı e, konstrüksiyonun içinde birleştirdikten sonra içine siyahtır kalıpların içi genelde. Wax denilen bir uygulama yapıyor. Bu wax uygulaması e, dökülen fiberin e, ve jel kotun kalıptan ayrılması için sürülen bir kimyasal. Wax çalışmasından sonra e, yapılan işlem şu sırasıyla: ilk önce jel kot konuluyor. İstediğiniz renge göre jel kot seçiliyor. Jel kottan sonra elyaf uygulamaları başlanıyor. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat ve tüm katlar bittikten sonra kalıp yeniden açılıyor ve üstüne calaskarla veya vinçle e, tertemiz bir şekilde tekne çıkıyor. İşlem bu. Bir de bunun aynısının üst versiyonu var. Şimdi bir de ona geçelim. Hani üstte bir takım değişiklikler yapmıştık. Ondan da bahsedeyim. Az önce kalıbı gösterdim. Teknenin alt dizaynı belli. Bunun üstüne koyacağımız bir de üst şapka gerekiyor. Bu standart bir model. Standart modeli gösteriyorum çünkü birazdan yenisini göstereceğim. Önü üçgen şekilde daralarak bitiyor. Yani ön şu şekilde bitiyor. Güneşlenme alanı nispeten az ve e, arka kısmı bu noktada sonlanıyor. Dolayısıyla içeri yapacağınız sürgülü kapı veya bir e, mutfak bu alanla sınırlı. Şimdi içerideki kalıbı gösterelim. Tabii aynı zamanda bir de şöyle genişliğini gösterirsek, genişliği ve kamara iç yüksekliği. Burada da ciddi bir değişiklik var. Ben bu kalıbın size içini de göstermek istiyorum. Hani hatta şurada bir tane açık olan var. Ondan gösterelim. Şimdi bu da az önce gördüğünüz teknenin içi. Bizim tekneye göre oldukça farklı. Çünkü e, iç genişlik birbiriyle derinlik olarak daha doğrusu çok farklı. Geçme sebebimiz de zaten onun için derinlik elde edebilmek ve ikinci odayı rahat çıkarabilmek için yeni model oldu. Şimdi bu üst kalıp üzerinde çok yapışkan bir malzeme var. Yeşil renkli, belki siyah olarak gözüküyor olabilir. Bu wax dediğimiz malzeme. Bu bir model yapıldı bizim için. Ön tarafını göstereyim, diğer tekneye göre farkı. Bir kere şuradaki genişlik. Yani bu içeride yüksek bir alan yaratmıştı. Ön tarafta aynı şekilde, hani yakından göstereyim. üç kişinin yan yana yatabileceği geniş bir alan. Burun kısmında oturma alanı. Normalde bunu eğer diğer teknelere koysaydık görmüş olduğunuz yerde bitecekti. Yani buraya ırgatı koysak bize bir yer kalmayacaktı ama yeni teknenin ucu daha önde biteceği için burada geniş bir alanda kalacak.
Ee, ortadan da baktığımızda sağdan sola genişledi. Üst kalıp şapkası da genişletildi. Bu büyük bir alan sağladı. Ee, yandan baktığımızda camın arkasında büyük bir kısım görebilirsiniz. Hani bu kısım, camın arkasındaki kısım genişledi. Ee, bu içeride bize büyük bir aşağı yukarı iki elli civarında, iki yüz elli santim civarında bir mutfak tezgahı sağlıyor. Aynı zamanda yüksekliğiyle birlikte büyük bir alan yaratıyor. Yani hani dizaynımız olarak işte mutfak, e, kaptan kısmı, kaptanın arkasında bir oturma grubu. Aşağı indiğimizde tuvalet, ikinci oda, baş kamara gibi büyük bir alan var. İstediğim diğer bir konu da e, şaft, dümen, pervanenin tekneye olan adaptasyonu. E, bunun için teknenin motor gücüne göre şaft kalınlığı değişiyor. otuzluk takım, otuz beşlik takım, kırklık takım olarak geçiyor. Bunun aynı şekilde körük sistemi değişiyor. Bu da göre, gördüğünüz gibi bunun şu anda e, pervane işi, şaft, dümen işi bitti. E, yekesi takılacak. Burada benim yap- yapacağım şey bu değil. Burada çok hassas bir noktadan bahsetmek istiyorum. E, hatta şöyle göstereyim. Şimdi şuradan su akımı tekne ileri doğru gittikçe su buradan alıyor. Ve pervanenin kanatları, piçleri dediğimiz olay dönme yönünde suyu alıyor ve iterek kendisini götürüyor. Şimdi şu aradaki, yani pervane ile şu aradaki su alma mesafesini ne kadar açarsanız teknenin süratini o kadar arttırıyorsunuz. Diğer teknelerde e, asma şaft denilir. Bu, bu pervanenin burada olduğunu düşün. Pervane buraya geliyor. Şaft yukarıdan asılıyor e, ve buradaki su alanı çok fazla arttırılıyor. Pervanenin burada olmasıyla burada olması belki birkaç bin liraya mal oluyor. Ama sizin hızınızı minimum bir mil, bir buçuk mil kadar arttırıyor. Bu önemli bir detay ve kendi teknemde de aynı şeyi yapacağım. Ee, burada otuz beşlik takım kullanılmış. Pardon, otuzluk takım kullanılmış. Biz e, kırklık veya otuz beşlik takım kullanacağız. Bu paslanmaz malzeme ister sarı olabiliyor, ister paslanmaz olabiliyor. Bu da maliyeti etkenlerden bir tanesidir. Ee, pervane kısmı da bu şekilde. Tekneyi güzel yapan şeylerden bir tanesi tik uygulaması. E, gördüğünüz gibi fiber bir tekne ama bu fiber tekneye ne kadar ahşabı katarsanız o kadar daha sıcaklık verecektir, daha güzel gözükecektir. Bu uygulamalardan bir tanesi tik uygulaması. Yani burası şu anda zaten orijinalinde şu an zımpara yapılmış ama kaydırmaz fiber bir doku. Bunu böyle de bırakabilirsiniz ama tik uygulaması da yaparsınız. Şu anda tik gördüğünüz gibi e, sikaları çekilmiş, yapıştırılmış. Şu an donması bekliyor. Yani bu tamamen tekneye katacak e, ayrı bir ayrıcalık bana kalırsa. Çok daha şık gözüküyor, çok daha güzel gözüküyor. Tabii biraz da bakım gerektiriyor ama bu kolay uygulanan bir malzeme. Ee, önemli noktalardan bir tanesi de teknede tik uygulaması. İç alan da aynı şekilde yapılacak. Bizim teknemizde Ee, dışarıda bütün her yeri havuzluk, e, dışı, pardon, dinlence ve yan yürüme yolları siyah sikalı tik olurken iç kısımda beyaz sikalı ve cilalı parlak e, yani e, parke gibi bir iç kısmı olacak. İlerleyen aşamalarda onlara da bakacağız. İçeride aydınlık, ışık ve hava girişini sağlamak için bildiğiniz gibi kamara üzerinde lumbozlar kullanılıyor. Bu bir yöntem. Diğer yöntem de bu teknede uygulandığı gibi e, cam açılması. Yani kamara üzerine gördüğünüz gibi bakın şu kısım komple cam sayesinde de içeride son derece aydınlık bir alan yaratılıyor. Ön kameradan başlıyor. Arka tuvalet bölümü. Bunu lumbozla normalde bu etkiyi yaratamazsınız ama bu şekilde son derece rahat ve güzel. Teknemizin arkasına yaklaşık bir buçuk metrelik yüz otuz santim civarında bir dinlence yaptırdık. Yanaklarını kapattırdık. Yani bunun amacı emniyet açısından e, birincisi kullanışlı oluyor. İkincisi alta merdiven koyduğunuzda buraya bir tutamak koyup çıkabiliyorsunuz. Ben tekneme e, mataforalar aldım. E, iki tane bot askı mataforaları monte edilecek. Burası tamamen tik kaplanacak. Şu görmüş olduğunuz alanda işte duşunuzu alabilirsiniz, mangal yapabilirsiniz, sandalyelerinizi koyup oturabilirsiniz, denize girebilirsiniz. Çok güzel bir alan. Yani benim için teknede en önem verdiğim alanlardan bir tanesi. Hani ben buraya teknenin e, terası diyorum, verandası diyorum. Bütün vakit burada geçiyor. Onun için burayı geniş tuttuk. Ee, yani biraz da şunu dışarıdan göstereyim size. Ben. Bizim teknemizin alt kısmında yapacağımız iki tane detaydan daha bahsetmek istiyorum. Şimdi dinlenceyi az önce göstermiştim. Uzun bir dinlence var. Teknenin su kesimi hemen hemen şuralarda. Yani dinlence belki bir dört beş santim daha aşağı inebilir. Ama aşağıda gördüğünüz gibi topuk geride. Şimdi e, az önce bahsettim. Topuk burada olduğu için pervaneyi bir metre kadar e, şuradan daha net göstereyim. Hani altı devam ediyor teknenin. Pervaneyi neredeyse teknenin en son noktasına kadar taşıyacağız ve asma dümen olacak. Bu teknenin diğer tekneye göre hani tercih sebeplerimizden bir tanesi, altına genel olarak bakarsanız bu tekne biraz daha kayıcı tip bir tekne. Ee, diğeri, onu da göstereyim hemen. Diğeri daha yuvarlak hatlı ve karinası geniş bir tekne. Ama bu tekne daha düz ve daha kayıcı bir tekne. Dolayısıyla hani bunu konuştuğumuz birkaç ustanın söylemesi ya da e, fiber teknecilerin aynı motorla bu teknenin daha fazla, en az bir iki mil daha hızlı gideceği gibi bir şey var, sav var. Bunu deneyip göreceğiz ama e, hani gözle de zaten daha kayıcı bir tekne olduğu, daha e, suya daha az basıp e, planing tipi bir tekne olduğu gözüküyor. Umarım e, tahminlerimiz doğru çıkar.
Kapanışı yeni teknemizin içinden yapalım. Ee, buradaki planlamadan kısaca bahsedeyim. Burası tam olarak motorun geleceği bölüm. Ee, şu bitişten aşağı yukarı beş altı santim ee, geriden sonra şanzıman başlıyor ve motor bu kısımda olacak. Oturma kısmı. Burada aşağı yukarı sürgülü kapı. Sol tarafta büyük iki ellilik bir mutfak tezgahı. Kaptan mahalli. Arkasında yine içeride bir oturma alanı. Bu aynı zamanda yatak olabilecek. E, motor buralarda bittiği için motorun hemen arkasında tekneyi bölüp içeriye iki kişilik daha bir yatak olma imkanı var. Kartuş tipi, yani önde iki kişilik yatak. İkinci kamerada da iki kişi olabilir veya sol tarafta tek kişi olabilir. Bunun çizimini yapacağız. Ee, sağ tarafta da tuvalet. Üstüne de içeride az önce gördüğünüz kamera gelince içeride çok fazla bir büyük bir alan oluyor. Ee, şimdilik gelişmeler bu şekilde. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup takip etmeyi lütfen unutmayın. Teşekkürler.